Hocam.
Bir şey hissediyor musun ki?
Mm-mm.
Ama ne bu surat böyle?
Korkuyorum.
Çekmeyeyim.
Hı?
Çekmeyeyim.
Mm-mm.
Hayır, korkuyorsan çekmeyelim istersen.
Yok, iyiyim.
Ha?
Çekelim.
Gerçekten çekmemi istiyor musun?
Hı hı.
Çekelim o zaman.
Hocam zor bir çekim olacaksa.
Ya dişler şey, kökler biraz ayrık şöyle. Kökler ayrık olduğu için çıkarken biraz zor oluyor. Ama çıkıyor yani.
Ay az. <laughs> Ama yine aynısı oldu.
<laughs> Çık.
Niye zor gibi hissettim? Hala oradaymış gibi hissediyorum.
Pamuk ver, tampon ver.
El sallayın. Geçmiş olsun.